Güzel oyuncu Ebru Şahin ve basketbolcu Cedi Osman aşklarını dolu dizgin yaşamaya devam ediyor. Genç çift geçtiğimiz günlerde Çeşme'nin serin sularında Magazin TV'nin kameralarına dudak dudağa yakalanmıştı. Önce ilişkilerini inkar eden, ardından da el ele kameraların karşısına çıkan aşıklar bugün arkadaşlarıyla birlikte spor yaptılar. İkili bu anları sosyal medya hesabından paylaştı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.